Mi bindin? Evet. Niye? Bak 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 binişe bak bak. Çok, güzel. Çok mu güzel böyle binmek? Evet. Allah Allah. Nereye gidiyoruz? Evimize. Evimize. Düz niye oturmadın? Bum, bum, bum. Alperen düz niye oturmadın? Bum, bum. He? Alperen. Bum. Niye düz oturmadın? Bak bak böyle istik. <laughs> Ayaklarını artık kasaya koyduk. Heh, böyle gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Alperen? Bak yarış yapıyorlar ablalar da bak bak. Abla birinci geldi. Hadi kumsal. Kımsal birinci mi geldin? Hani büyüklere karşı. Büyüklere karşı birinci geldin. Ay. Aferin sana. Enerji çok. Edebilirsin. <laughs> Bak kardeşinde nasıl bindi Kımsal. Vay canına. <laughs> suyu aç ettim. O benim. O, benim. o benim. Bir daha var anneciğim suyun. Biraz açıktım. Var senin suyun orada ayrı. Bak senin suyun da bunun içinde oğlum. Büyüklere evet, karşı <laughs> nasıl yendin? Evet büyüklere karşı yendin. Alperen keyfin yerinde mi ya? Hayır. Şuna bak ya. ya güzel, güzel bir zevkli böyle gitmek ha Alperen. Ayaba! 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 Nereye gitmemiz lazım ayaba var? kenara geçirmemiz lazım. Alperen hangi ışıkta dururuz? Kırmızı. Kırmızıda. Hangi ışıkta geçeriz? Yeşilde. Yeşilde. Aferin sana. Çekilin yoldan Alpiş geliyor. Şarkı söyler misin Alperen? Eten Eten. Eten. sesli söyler misin sesli söyler misin Alperen sesli söyler misin Lütfen hadi Alperen sesli söyler misin sessiz değil sesli hadi. Ha. söylemek ister misin oğlum? Evet. Ne söylemek istersin? Hı. Ne dedi olacak. Ne değil. Diyor. <laughs> bir, Bakacağım bir, Bakacağım ya bir. Dur bakalım. O ne? dönüş yapıyoruz, dönüş yapıyoruz, dönüş yapıyoruz, dönüş yapıyoruz. Şimdi Düzgün mü binmeyi hiç karar verdin? Efendim? Hadi görüşürüz de. Kendinize iyi bakın de. Hmm, başka bir şey demek ister misin? Ben deyim like atmayı unutmayın. Evet.